Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynayacağız. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Şifremiz biraz komik. Bu da ne? Sen onu nereden aldın? Hı. Bura neresi ya? İlk defa buraya geliyorum. Hemen ekran parlaklığını yükseltelim. Yalnız burada hiçbir şey görünmüyor. Nereden kaçalım? Oyunun başlamasına 3 dakika var. Neyse, o zamana kadar biz de öyle bir konuşalım. Arkadaşlar, ben yeni açtım kanalımızı. Yani böyle videolarımı görmek istiyorsanız lütfen yukarıda sağda bulunan abone ol butonuna tıklayınız. Yalnız burası neresi? Ben de hala çözemedim. En iyisi kaçalım biz. Kaç dakika var? 2. Lo, kız mı olduk biz? Kızmışız, haberimiz yok ya. Neyse. Mey Seko Can Can. İsmine insan adam gibi isim koyar ya. Kaç dakika var? Omegene, omegene. Ne diyorsun, anlayamıyorum ki. İlla küfredecek. Tipe bak. Anca takım oluştursunlar. Team. Ne yani, takım olduğunuzda ne olacak? Sanki alabileceksiniz. Shadow Girl. Very, very, very.
Hah, 30, 29, 28, 27. Kerem Heyşe. Bizde de 4K var yani. Kerem. Ne diyorum ben ya? Lütfen bu videoyu yaymayınız. Kerem HD. 5, 4, 3, 2, 1. Şuraya doğru abanak. La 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 la. Arkadaş bura nereye çıkıyor? Gidiyoruz. Kesin bunun arkalarına bir şey vardır. Ha, chest. Yalnız ben bu maps'te ilk defa oynuyorum. Hemen şunları alalım, yiyecekler. Ya gene bir şey çıkmadı ya. Ya bunlar önemli de. Demek istediğim şey şu. Vuracak bir şey yok. Yani o da çok önemli bir şey. Ha, bir tane daha chest. Şanslı günümdeyim. Ha, şuna bak. Şuna bak. Bu işimize yarar belki. Şimdi ha. Heh. Tamam. Bunu da aldıktan sonra devam ediyoruz. Al. Aha, öldük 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 öldük. Vurma vurma vurma. Sen kime vuruyorsun lan? Yani niye geldin ya sen, niye geldin? Ve alırız. Böylelikle altın bir kılıcımız oldu. Sıradaki gelsin. Yalnız ne zamandır adam öldürmüyorum. Bunun da farkına vardım. Ah. Hı. Bir salak da şurada. Gidiyoruz. Yalnız bir şey yiyelim ya.
Çok tırsıyorum. İşte böyle kaçanlar oluyor ya. Evet, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun yani? Belki de sen öldüreceksin. Kaçma, dur. Dur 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 dur. Geldim. Neyse olsun. Salak kaçsın. Abi almışlar. Lan. Hayır. Ve bunu aldık. Vay be. Şunu yiyelim. Tamam. Ve şuna devam edelim. Salak nereye kaçtı? Onu bir bulabilsek var ya. Belki arkadaşlar ben bunun ayarına da bakacağım. Siz net göremeyebiliyorsunuzdur belki. Ondan şüpheliyim. Ama kısa sürede onun da ayarını yapacağım. Nereye gitti ya bu? Ya da öldü mü? Yok. Yaşıyor. Hadi. Ya saçma saçma kaçıyorlar ya. Adam gibi dövüşmüyorlar. Hunger Games burası. Of, sıkıldım ya. Düşünün, Minecraft'tan sıkıldım. Salak yüzünden. Ben şu kutuyu açmış mıydım? Yemek olabilir içinde. Ha, işimize yaramayan şeyler. Kıyafetimiz idare eder. Ama yine de alalım. Hı. Böyle daha iyi. Full demirle kapladık yalnız kendimizi. Hay altına gidiyoruz. Yalnız güzel yermiş. Ben bu bölümü sevdim. Bla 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 bla. Şunu alsak yeter.
Aha geliyor. La seni buldum lan. Oha, kaç kişiler lan bunlar? Yalnız ben bu sefer öldüm kesin. Aa! Lan siz var ya siz. İki kişi olmuşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımı görmek için lütfen yukarı sağ köşedeki abone ol tuşuna tıklamayı unutmayınız.